Videoyu beğenin. Survivor on bir Mart ödül oyununu kim kazandı? Survivor'da Perşembe akşamı oynanan ödül oyununu hangi takım kazandı? Ödül oyununda iki takım da çok iyiydi. Sizce hangi takım kazandı? Ünlüler takımı mı kazandı yoksa gönüllüler takımı mı kazandı? İki takımın da ödülü kazanmaya çok ihtiyacı vardı. Ama kazanan sadece bir takım oldu. Şimdi kazanan takımı söylüyorum. Videomu beğendiysen kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutma. Survivor on bir Mart ödül oyununu ünlüler takımı kazandı.
Yeah.